Selamünaleyküm agalarım. Gördüğünüz üzere jungle'da Olaf oynuyoruz. Rünlerimiz bence gayet böyle iyi. Ya aslında bir yandan Garen Braum için dev katili iyi olur da son direniş Olaf'a çok fazla yakışan bir rün. O yüzden son direniş tercih edeceğim. <clears throat> Bu arada yardımlarınız için sağ olun bu arada. Geçen videoda boost'tan bahsettikten sonra birkaç boost geldi. Hiç olmazsa cebimiz bir harçlık gördü abicim. Hastaneye gidecek yol param bile yoktu bu pazartesi için. Yarın bakacağız işte. Yarın hastanedeyiz abicim. İnşallah MR sonuçları temiz çıkar. Bu arada Rengar pick'i Olaf pick'ine, Olaf'a karşı gayet güzel ve güçlü bir pick. Tabi adam eğer oyun biliyorsa ki buraya yenilmez girmesi lazım, net info. Yenilmez de Rengar Olaf'ı yok edebilen bir çar. Ama ilk vuruş girmiş. Büyük ihtimalle de yeşil rün girmiştir. 2 Challenger 3 Grandmaster'ız. Bakalım inşallah maç fazla uzamaz. Bu maç fazla uzarsa ben oyundan düşüyorum. Rakip Jinx Kai'Sa'dan daha güçlü late game'de. Jinx şu anda buff'tan sonra late'de Jinx'ten daha güçlü. Jinx Kai'Sa'dan daha güçlü pardon. Mid lane'lerinde Fizz var. Fizz late game'de arkadan Kai'Sa'yı Heim bir skill kombosuyla tekleyebilir. Late'de hem çok tanklar hem iki tane bizim kırılganları çıkartabilecek asasları var. Arkada bir tane Jinx'leri var filan, harbiden sıkıntı oyun. Bu oyun uzarsa kaybedilecek. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. <clears throat> Umarım takımım çok da kötü değildir. Çok güzel abicim, internet gitti, mükemmel. Mükemmel mükemmel mükemmel. Hep olmasını istediğim şeyler bunlar ya. Neyse Allah'tan jungle'a çok geç başlamıyoruz. Oradan okey diyeceğiz. Ne bir iki saniye bir gecikmemiz oldu da. Yine o kadar geç başlamıyoruz.
İlk kan döküldü.
Bu arada jungle'da Olaf'la jungle dönerken elinizden geldiğince smite'ınızı geç atın. Çünkü Olaf karakterinin canı ne kadar düşükse atak speed'i o kadar fazlalaşıyor. Pasif o canı azaldıkça saldırı hızı artıyor. O saldırı hızıyla da çatır çatır jungle dönebiliyorsunuz.
Ben Q fullüyorum. E de fullleyebilirsiniz ki çoğu Olaf oyun... Heh, mükemmel. Mükemmel abicim. Bir daha internet gitti. Rage bait atıyor bana Vodafone. Vallahi rage bait atıyor bana ya. Bu arada harbi diyorum bu işte bir sıkıntı var ya. Abi ben demine kadar başka bir hesaptaydım. Demine kadar hani o hesapta yanlışlıkla W açtım bir de. O hesapta herhangi bir MS problemi yaşamıyorken kendi şeyime, kendi hesabıma girince sürekli MS problemimi yaşıyorum bak. Ya bir şey demeyeceğim ya. Bu benim, ben anlamıyorum, acaba Riot mu özellikle benim hesapla uğraşıyor? Vallahi bakın şüphelenmeye başlıyorum. Farklı hesaplarda MS olmuyor. Benim hesaba gelince internet gidip gidip duruyor. <coughs> Harbi diyorum normal değil ya. Ne diyordum? Ben Q fullüyorum. Genelde çoğu Olaf main E fuller. Q ile ben daha hızlı jungle dönebildiğim için beni daha rahat hissettiriyor abicim. Da o kendi jungle'ına doğru girerim. Şöyle bir geçeceğim. Lan yalandan göründük ya. Ucu ucuna göründüm. Neyse. Kaçarlar abi ya. Vakit kaybetmeyeyim. Base atayım burada. Kaçarlar. Her türlü kaçarlar. Biraz da oyuna fokusum bu arada. Bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Kesinlikle tek maçta video çıkartmam lazım. İşlerim var. Onları halletmem lazım. Bu maç yeter ki güzel olsun. Vilnius fark etmeksizin paylaşacağım ya. Sorun yok. Artık var. Stun'ı yememek için ulti açtım. İnce ince kiteleyeceğim. Keseriz bunu. Fark ettiyseniz oto atak spamlıyorum. O range'ime geldikçe vurup can çalabilmek için ki az daha Rengar'a ölüyordum. Allah'tan dönüp bir tane vurdum, bir tane vurduğum için canı yine yeniledim. Güzel abi, burayı bayağı temiz oynadık bu arada. Elimize sağlık. Ya son dönem birkaç tane olumsuz yorum almaya başladım bu arada. Yok oyun bilmiyorsun, yok o, yok bu, yok şu. Ya bunu yazan da %90. Oyunda hiçbir zaman tanınmamış, hiçbir zaman sunucu sıralaması kasamamış. Son birkaç sezondur rank kasmak kolay diye büyük ihtimalle maç spam koyup Challenger ya da İmparator olup gelip burada boş yapıyorlar ya. Harbi bağırtıyorlar ya. Lan bu sezon hele ki bu sezon <laughs> komple Galio kalkanı var yani. Gidin oyunları trolleyin, S-Note'unu oynayın, damganız gitmesin. <laughs> Abi bu arada base'i bozma sebebim Rengar'ın tamamen botta olma sebebi. Aslında top'a da bir gank bakılabilir de şu iki camp'i daha önemli. Şu ikisini aldıktan sonra bakacağım ama. Önce şu ikisini almam lazım. Geliyorum ve push'unu da atmış. Direkt dive'larız ya.
Üst kule saldırı altında.
Vur kankam. Güzel. Rengar bu tarafa gelecek yalnız çık. Oo, öldüm sandım lan. Rengar buraya gelecek yalnız, çıkması lazım. Ananı avradını. Rengar ultisiz mi gitmiş, botu kesmiş. Bana geldi çocuk ya. Aha onu da kesti. Geçmiş olsun FF. Dakika 5'te 5 stack çocuk. Geçmiş olsun. Aldı aldı 5. stack'ini aldı. Dakika 5'te 5 stack çocuk. Ya ben o Rengar olsam bir şey diyeyim mi size? Beni kimse durduramaz. Ben bu maçı taşır götürürdüm ya. <clears throat> Dakika 5'te 5 stack demek siz oyunda artık bozuldunuz. Havada tek atabilirsiniz. Yani şu anda Rengar'la gelip Olaf'ı çok kolay, beni çok kolay bir şekilde tekleyebilir çocuk. 5 stack çünkü. Tabi ben de sırf şey için bu arada bunun saldırı hızlı versiyonunu, saldırı hızı botlu versiyonunu göstermek istiyordum da armor bot alınca ben rahatlayacağım. Ama tam şu anda birebir de beni keser. Onu söyleyeyim. Base atıp bot side'ıma geçeceğim. Armor bot aldıktan sonra tek yemem de. Ya rünü yüzünden kesemeyebilir ya. Ben demin biraz abarttım da. Armor botum olursa rahatım. Abi bu maçın late game'i çok sıkıntı ya. Ya late'e kalmadığı müddetçe ki ben oyunu taşıyabileceğimi düşünüyorum. Durumum o kadar da kötü değil. Evet Rengar'ın durumu çok iyi de benim durumum kötü değil. 4 stack ile mi tutacağım ben aslanım benim? Kime karşı Rengar oynadığının farkında değilsin kral sen ya. Çok güzel, helalsin oğlum Blitzcrank. Blitzcrank Rengar'ı çekti bu arada. Eğer dikkat etmediyseniz biraz geriye sarıp şeyi izleyebilirsiniz.
Alev ejderi
Kule gidiyor.
Rakip saldırı altında.
Oh. Tamam. Ne triple attım ya. Geçmiş olsun. Ölmeyeceğim ki, can çalacağım. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hiç yani. <laughs> Char bozuk abicim. Char böyle bir şey yani. Bu char böyle bir şey. Kırık. O kadar ölmeyeceğimden emindim ki. Çünkü Jinx'e vurabildiğim müddetçe can yenileyeceğim. Jinx bana 70 vuruyorsa ben 150-150 can yenileyeceğim yani. Şu ultiyle çalabil... Lan oğlum Q'yla çaldı lan. Vallahi çocuk taptan buraya geldi. Bir de beni kessin. Oh kesemedi. Bir de kesseydi ya. Ananı lan.
Takımın büyülü
Oo, Jinx ultisi bana çarptı sandım he. Gördünüz mü, Jinx ultisi yanımdan geçti.
Takımından biri katledildi.
Hıh. Yone de Rift'i aldı. Okeyiz ya. Enti. Rengar lead'ini şu anda kullanamıyor bu arada.
Oynarız abi buraya şimdi. Flash attı da Jinx. <laughs> Biz Jinx sarhoş ya. Tamam, Fizz'i kestim. Neyse, Gargoyle'ım var halen ya. Braum kill'inden bari asist alsaydık iyiydi de yanlış görmediysem asist alamadık ya. Rengar doğdu da Rengar'ın ultisi yok yanlış değilsem. Ben şuradan Blue'dan canı fullerim şimdi W ile.
Katledildi. Alt kule saldırı altında. Biri katledildi. Kule yıkıldı.
Bir tane daha Gromp hanemize kattık. Ya bir şey diyeyim mi? Ben şu Rengar'ın şöyle counter jungle atıp durmasam baya öne geçecek de Allah'tan counter jungle atıp duruyoruz da haşat ediyoruz çocuğu. Flash okey. Ya kanka o durumla da gidip jungle'ımı çalmazsın ya. Zeka alacağım direktmen, zeka lazım bana. <clears throat> Hem hareket hızı için hem adamları slowlamak için.
Rakip şampiyondan uzaklaş. Aman vermiyor. Rakip katledildi.
Güzel kestiler bu arada, o iyi oldu. Ben mid'e bir bakacağım.
Takımından biri katledildi.
Da dümdüz kovalamak istemiyorum. Dümdüz kovalamak istemiyorum. Oyuna getirebilirler beni. Rengar 4 stack'inden hız alıp kaçmayı deneyebilir. Fizz'in burst güzel bir hasar atabilir. Ama Rengar'ı birebir yakalarsam şu anda var ya haşat eder. Şansı yok bana karşı. Onu bir tık daha şuralarda bir daha base atıyor mudur o ya? Aha gel oğlum buraya Rengar. Yok yok, kurtuluşun yok benden.
Kulesi yerle bir.
Ah ulan, az daha erken gelseydin, ultim bitmeseydi seni de keserdim de şimdi çık ya. Hasarım yetmez ona. Hiç bakmayacağım bizimkilere, ultim yok, farm atmam lazım. Ultim yokken çok bir işe yaramam.
Takımından biri katledildi.
Yani şurada bir hata yaparlarsa aslında bir şeyler yapabilirim ya. Bir tık daha rakibin hatasına bakıyor burası. Ghost'um ultim var. Braum'un canı bayağı az bu arada. Gel oğlum buraya Braum. Ghost'u da verdim. Yok yok, kaçışın yok. Jinx focus diyeceğim şimdi.
2'de 2.
Lan oğlum yardıma gelin artık. Nerede lan tüm takım? Oh ölmedim. Bir an öldüm sandım, yemin ediyorum.
Geçiyor.
Bir an öldüm sandım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ah mükemmel mükemmel mükemmel. İnternet gidip duruyor ya. Harbi tilt edici. Abi bak köpek gibi hep. Şu anda köpek gibi. O rakibin oyununu bitirdim bitirdim. Reklamımızı da tam yapalım var. YouTube nickimizi, ismimizi de yazalım. Şu YT'yi anlamayanlar oluyor. Nasıl anlamıyorlar ona şaşıyorum ama. Abi leadimizi hiç kaybetmeden şu anda dümdüz gidip bu oyunu bitirmemiz lazım. Çok basit bir şey. Nash alacağız. İkinci Nash'te oyun bitecek büyük ihtimalle. Güzel oynarlarsa ilk Nash'te de bitebilir. Orası biraz takımıma bağlı. Kai'Sa'm çok geri. <clears throat> Ama Jinx de geri. Jinx de önde değil. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kanka Rengar ultiyle açarsa sıkıntı ya. Ben tamam gel buraya Garen'i kesek. Açtım ultiyi de Garen'e ya. Jinx de öyle, Garen'i de öldürürsek haritada iki kişi eksilmiş olacaklar. Rengar büyük ihtimalle ulti ile şeye koştu ya. Drake'e koştu. Yo Drake'de de değil. Yone Drake'de. Bizim Yone tek başına objektifler öyle başlıyor da Rengar oradan çıkabilir. Hata yapıyor şu anda. Ya ben Rengar olsam net Drake'e giderdim çünkü o alev ruhu için ikinci ejder.
Baron Nashor'u katletti.
Neyse gitmedi. Yone alır onu ya. Şurada bir hata yaparlarsa Braum'a bile ulti açarım da internet gidiyor. Braum'a bile ulti açarım bu arada ya, acımam da. Ya abi ne internetmişsin ya. Ne internetmişsin Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Harbi tilt oldum ya. Gideceğim fight'e gireceğim, bir daha MS çıkacak. Gideceğim Blue Side'da farm atacağım ben ya. Farm abi farm. Ben bu senaryoları biliyorum. Gideceğim adamlara gireceğim, internet gidecek. Bak yine gidip geliyor şu anda. Aynen ama bak ben farklı hesaplardayken, başka hesaplardayken sakın yapma ama kendi main hesabıma girince kesinlikle MS yapmak zorundasın. Bizimkiler niye inatla mid tower'ı zorluyor onu anlamadım. Çıkın tier 2 alsanıza işte sağdaki. Ve hepsi midde toplanmış, öyle maçın biteceğini falan düşünüyorlar şu anda herhalde. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya. Takımın da akıllısı lazım biliyor musunuz? Akıllı. Ya ben burayı itiyorum. Biri de gidip sağ tarafı itse, hatta biri değil. Mid'de tek bir kişi durup hepsi sağ tarafa gidip itse, tier 2'yi açsalar, farmlara soksalar adamlar zaten hata yapacak. Minimum bir tane inhibitor alacaksın. Hani 2 kere 2 4 ya. Çok basit. Böyle şeyleri nasıl bilmiyorlar ona şaşırıyorum. Kanka bak ben sana bile ulti açar keserim. Çıldırtma beni bak.
Halen kimse o tier 2'ye gitmedi ya. Nash'le bir tane kule açamadık. Vay anasını avradını. Mükemmel. Biz bu oyunu kaybedeceğiz ya. Bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum ben onu hissediyorum. Late game gelecek. Ben oyundan düşeceğim. Mecbur tanka döneceğim. Komple Dead Dance'e bile satacağım. Ondan sonra pat diye maçı kaybedeceğiz. Bakın görün ya. Bakmayın benim güçlü olduğum dakikalar. Ben late game'de düşüyorum. <clears throat> Donmuş yüreğim de bitti.
Geri çekil.
Neyse inşallah ikinci Nash'le kapatırız oyunu diyorum ya. Oyunu kapatmazsak kaybedeceğiz çünkü. Kaybetmemek gibi bir ihtimalimiz yok. Şimdi ruh gömleğiyle hem kalkanımızı hem can çalmamızı bufflayacağız. Ayrıyetten ya fizik için item'a değmez de. Yine bir tane büyü direnci de bozmaz diyoruz abicim. Kalkanla can çalmamı da ağır derecede buffladığı için. Okey, ben oynarım oraya. Yone de fizik kesti büyük ihtimalle.
Destan yazdı.
Okey. Lan. Attı bile base'i ya. Maç şu anda çok kilite. Aşırı kilit. Ha, rakipte wave clear atabilecek tek karakter Jinx. Jinx'in de oyununu bitirdim. Jinx'e oyun oynatmadım. Ona rağmen kule mule açamıyoruz. İnhibitörlerin hepsi duruyor. Sağdaki tier 2 duruyor. Bir dahaki Nash'e ben toplu bir kat... Aynen. Aynen. Rollenin. Siz maç taşıyorsunuz. Gidin agresif oynayın, ölün. Maçı kazanmamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar ya. Valla.
Destan yazdı.
Tek yapmaları gereken farm atmak. Yemin ediyorum sadece farm atsalar ben okeyim ya. Gidin farm atın. Allah'ını seven farm atsın.
Barona rakip.
Tamam Nash gel. Ne yapıyorsunuz oğlum? Yone de öldü. Bir play yapacağız abi ya. Çok güçlüyüm. Oynayacağım bunları agresif. Abi açtım direkt ultiyi buna ya. Bunu keseyim. Sadece bunu kessem bile okey.
Kule yıkıldı.
O yanında promosyon 2 daha gelmiş. Öl lan artık Burak'ım. Hah.
Yazdın. 2'de 2.
Sen beni mi keseceksin Rengar? Rengar sen beni mi keseceksin? Beni mi? Elini katlayamıyor. Beni mi keseceksin sen?
Yazdın.
Sen büyüyeceksin de Rengar mi olacaksın?
Buraya kadar.
<laughs> Hadi abi inşallah geçek şurada. Bak Garen hayatta, canım yok. Allah'ını seven buraya gelsin. Bir de şey çağır, Olaf çağır. Neşe çok az vuruyor. Blitz aman kanka bak Neş'in arkasına geçme. Ben o baltayı almak için arkasına geçip durayım. Ben tanklayayım. Hem canım gitsin. Gidip şuna vurup can çekmeyi deneyeceğim ya.
Ölsü öleyim bir de, çok güzel. Okyanus Drake'i aldık. Tapta farm gitti. Helalsiniz oğlum. Helalsiniz. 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 Mükemmelsiniz. Mükemmelsiniz ya. Ya olması gereken zaten şurada Nash'i almayıp okyanus alıp lane itip tövbe tövbe ya. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Nash'i alabileceğini mi düşünüyorsun?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ver NFF abi, ver ver ver. Kaybettik bu maçı. Diğeri solo Nash almayı deniyor. Mükemmel ya.
Kule yıkıldı. Saldırı altında.
Allah mükemmel ya. Ben insanlara hakaret etmemek için kendimi çok tutuyorum. Bak çok sıkıyorum kendimi. Ama insanlar zorla hakaret yemek istiyor ya.
Kule yıkıldı.
Valla çıldırmalık ya. Kes şunu kes. Kadim fight'ı diyoruz abicim şimdi. Kadim fight'ını kazanırsak da oyunu bitirebiliriz direktmen. Ya benim bir şeyler yapmam lazım ya. Arkada durup bekleyemem şu an. Çıkıp bir şeyler yapmam lazım. Ultim bir daha geliyor. Agresif oynayacağım şu anda. Lan. Neyse ultim yeni geldi.
Bir rakibi katletti.
Bir anda ulti Ghost'a şuna koşsam. Flash'ın da kurtarmaz seni ya. Ultimi bitirttireceksin sadece.
2'de 2.
Hepsi öyle. Kai'Sa it oradan, oyunu bitir lan bari. Oğlum ben bu adama niye hasar atamıyorum lan? Q'mda zırh delme var. M'de gerçek hasar var. Adam hasar yemiyor. Bana mısın demiyor oğlum. Bu ne lan? Utanma kes bir de bizi kanka. Utanma kes bir de bizi.
Geliyorum.
Hı. Aşağıdaki farma bakın. Kai'Sa şu kurtlarla uğraşıyor ki inhibitör bile açamamış kanka. Allah için sen niye bu oyunu oynuyorsun ya Kai'Sa? Niye bu oyunu oynuyor Kai'Sa? Var mı bilgisi olan? Oynamasa da olur he. Vallahi oynamasa da olur. Farmlayın gidin itin şuraları. Full build'im zaten ya. Lanet olsun. İstediğim zaman Dead Dance'ı satıp şeye de Randuin'e de dönebiliyorum. Abi son dep. Son dep. Bak burada oyunu bitirdik bitirdik. Burada Nash fight'ını kazandık kazandık. Kazanamadık kaybediyoruz. Çünkü ben full tanka dönmek zorunda kalacağım.
Full tanka dönmezsem de hiçbir işe yaramayacağım. Randuin'le kendi kendime eriteceğim. Bir anda Rengar'ın üstüne koşacağım. Allah'ınızı seviyorsanız kadimi boş verin, gelin şu fight'a gelin. Allah'ını seven fight'a gelsin. Bak oyun bitiyor burada. Oyunu bitirebiliriz. Niye kadim?
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Kayıs öldü.
Takımından biri katledildi.
Mükemmel. Yone de öldü.
Uzaklaş.
İnatla kadim fight, kadim istediler ya.
Kazandı. Saldırın.
Ultim bir daha yeni geldi bu arada. Bir daha oynayabilirim de üstüme gelmeleri lazım biraz. Fizz fokuslamam lazım. Fizz E'sini harcadığı gibi üstüne atlamam lazım. Biraz şunla harasa girersem belki harcar diyeceğim. Harcadı, tamam, yakal. Abi bitti Zhonya ya. <laughs> Bitti, ultim bitti. Geçmiş olsun. Ben öldüm, maçı kaybettik ya. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Buraya
FF atın hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Oyunu bitirip bütün fight'ı kazanıp oyunu bitirmek yerine inatla o kadime fokuslandınız ya, helal olsun. Vaktimi yemeyin abicim. Verin FF'i ya. Verin FF, ver FF'i çık.
geliyorum.
Dakika 20 ya. Vallahi dakika 20 ya. Aynen, Blitzcrank kesinlikle benim hatamdır. Sabahtandır bir şeyleri deneyip deneyip sizin götünüzü taşımam tamamen benim hatamdı ya. İşte bu yüzden insanları mutluyorum. Rage bait atıyor şu anda bu Blitzcrank bana. Blitzcrank maymun. Maymun. Yani bir maymunla nasıl iletişime geçebilirsin ki? Maymunları mutlayacaksın o yüzden. Adam mütü açık, boş boşuna adamın yazdığını görüyorum.
Başla.
Adam sürekli 1v5 deneyemezsin diyor. 1v3 4 deneyemezsin diyor. Sabahtan beridir ama ben öyle maçı taşıdım. Benden olmasa bu oyun dakika 8'de 9'da FF verip siktir olup gitmiştiniz. Bir sike yaramayacağım bu ara. Gideceğim ulti multi açacağım. Arkadan kapatıyorum da. Arkamdaki takım arkadaşlarım hiçbir şey yaramazsa hiçbir şey yapamam bu arada. Zonya'sı var bunun da. Oğlum Rengar, oğlum Randuin'im var. Rengar çok iyi vurdu lan bana. Geri döneceğim abi. Jinx'e dönemiyor muyum? Dönemiyorum.
Aman vermiyor.
Koskoca takım ne işe yaradı? Koskoca takım arkada öldü.
Rakip ezip geçiyor.
Hadi Yone okey. Güzel engage attı Jinx'e.
Rakip kendini aştı. Katliam.
Verin.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Verin. Hadi Yone okey. Yone bir engage denedi. Şimdi 3 kişi benle Yone'de. Yone öldü diyelim. Yine 3 kişi bende. Zaten Yone ölüydü. Şimdi bir Garen'le bir Fizz arkada Blitzcrank, Kai'Sa ve Heimerdinger üçlüsünü kesebiliyor.
Mükemmel. İstediğim maç yani. Maymunlarla mücadelenin yeni bir bölümü bu ya. İnti diyoruz abicim. Ondan sonra loser sen takımına gelenlere hakaret. Lan bunlar hakareti hak ediyor. Ben bunu SS çekip sövsem hakkındır diyecek bana. Demesi lazım. Hakkım çünkü amına koyayım. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.